Polly, annem dedi ki Polly ıspanağını tamamen bitirsin. Sakın bitirmeden sofradan kalkma. Tamam abicim, ben bitiririm, sen git. Gidiyorum zaten, arkadaşlarla maç yapacağız. Ama sakın bitirmeyi unutma. Abi tamam, bitiririm. Hadi görüşürüz o zaman. Ay, ıspanak mı? Ay ya, günah olmasın da. Üf, ıspanağı da hiç sevmiyorum ben. Nasıl yiyeceğim? Hayatta yiyemem. Ay, götürüp odama saklamaktan başka çarem yok. Annem yemediğimi görürse çok fazla kızar bana. Ay, düşürdüm ıspanağı da. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar, yatağımın altına koyayım. Evet, şuraya koyarsam annem göremez. Yedim mi derler, yedim derim. Heh, tamamdır. <laughs> Evet, şöyle oturayım. Soran olursa yedim. Acıktım mı derlerse acıktım derim. Tamamdır. Kızım, aferin, ıspanağı yemişsin. Şimdi de gözlerin için çok faydalı havuç getirdim sana. Ye bir tanem. Ben yatak odasını temizliyorum. Gelene kadar yemiş ol. Merak etme anneciğim, tabii ki yerim. Hadi benim akıllı kızım, afiyet olsun. Ay ya, annem de ya sağlıklı yememe taktı kafayı. Ya ben havucu da hiç sevemiyorum. Tavşan mıyım ben havuç yiyeyim ya? Arkadaşlar, bunu da saklamaktan başka çarem yok. Nereye saklayacağım bunu? Bir gelin bakalım odada nereye koyabilirim. Şöyle, heh, dolabın içine uygun. Evet evet, dolabın şuraya yerleştireyim. <laughs> Şöyle de kapatırsam tamamdır. Kimse görmez. Şöyle dursun bakalım. Oley. Oh be. Şimdi de gene getirecekler. Şimdi akşam yemeği gelir. Neyse, ben oturayım ve çatalı da kaldırayım. Yemiş gibi davranayım. Güzel. <laughs> Yediğimi sanıyorlar. Yaşasın. Kızım Polly, ne yapıyorsun? Gel bakalım. Sana kara lahana getirdim. Çok faydalıymış. Aa canım babacığım, ne kadar iyi düşünmüşsün. Kara lahanaya da bayılırım doğrusu. <laughs> Hadi yesene, başlasana çok seviyorsan. Başlarım babacığım, başlarım. Ay sen niye işinden gücünden geri kalıyorsun canım? Ah canım kızım, hem çok da düşüncelidir. Aferin tatlım benim. Hadi sen ye, bulaşıklarını götürür mutfağa bırakırsın. Tamam babacığım. Aferin benim kızıma, aferin. Ne? Kara lahana mı? Ya bunlar bugün benim <laughs> herhalde ki sabrımın sınırlarını denemeye mi çalışıyorlar? Ne yapıyorlar? Ben bunları hiç yemem ki, biliyorlar zaten. Of, ne yapayım? Yemiş gibi bunu da saklamak zorundayım. Ve yedim diyeceğim mecburen. Of, bunu yapmayı hiç istemiyorum ama ben hiç sevmiyorum yemek yemeyi. Bunu nereye saklasam? Şuraya mı koysam acaba dolabın içine? Ay yok. Hah, şuranın altına mı sokayım? Evet evet, yok ya. Şuraya koyayım, vazgeçtim, tamam. Şöyle yapıp bir de kapağını da şöyle üzerine doğru biraz kapattım mı? Tamam, harika. Hiçbir şey görünmüyor. Şimdi yemiş de yatıyormuş gibi yatabilirim. <laughs> Tamamdır.
Polly, ne yapıyorsun? Hadi içeri gelsene, oyun oynayalım. Abicim zaten ben oyun oynuyorum burada oyuncaklarımla. Hadi gel gel. Ay, ay. Polly, burası ne kadar iğrenç kokuyor. Ne kokuyor? Abicim ne kokacak ya? Parfümdür parfüm. Ne kokabilir ki başka? Hayır hayır. Dolaptan iğrenç bir koku geliyor. Dur bir bakayım. Abi yok yok bakma dur. Niye bakıyorsun? Dolabımı karıştırma. Polly niye bu kadar heyecanlandın? Bir dur bakalım. Şurada ne var? Eyvah, arkamı döneyim, yakalanıyorum galiba. Iy, bu ne? Bu ne Polly? Kızım bu ne? Aa, bu ne çürümüş, iğrenç. Aa, havuç değil mi bu? Ne hale gelmiş, rengi değil. Polly bu benim sana getirdiğim yemek mi? Ay abi çok utanıyorum. Polly buraya dön çabuk. Abi yiyemedim de mecburen onu oraya koydum. Kardeşim yenmese bile insan buraya saklar mı? Açık açık söyle biz yiyelim. Nimete yazık değil mi? Ya annemle babam kızıyorlar ya hiçbir şey yemiyorum diye. O yüzden öyle yaptım. Abi ne olur hiç kimseye söyleme. Aramızda kalsın. Tamam tamam, bu bir sır olarak aramızda kalacak. Ama sakın bir daha yapma, tamam mı? Ay tamam abi. Ay çok iyisin abi. Teşekkür ederim, sağ ol. Tamam canım kardeşim. Hadi ama bak bundan sonra yemeklerini yiyorsun. Yemesen de açık açık söylüyorsun. Tamam tamam, merak etme. Hadi görüşürüz. Ay bir faciayı atlattım. Ama daha iki tane daha saklı yemeğim var. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse biraz yatağıma uzansam iyi olacak. Kızım, Polly ne yapıyorsun? Ay ne yapayım anneciğim? Birazcık dinleniyorum. Oyuncaklarımla oynamıştım da azıcık da yatayım dedim. E hadi gelsene, niye? Polly? Oo, odan ne kadar ağır kokuyor kızım. Sen hiç odanı havalandırmıyor musun? Bakayım cam açık mı? Cam da açık görünüyor. Evet açık cam. Ne bu koku? Iy, ay Polly çok iğrenç kokuyor kızım. Yatağın altından mı geliyor bu? Aa evet yatağın altından geliyor. Bir in bakayım yatağından. Ay yok anneciğim, inmeyeyim inmeyeyim. Yataktan gelmiyordur. Polly basbayağı yataktan geliyor. İn hadi nevresimleri falan değiştireyim. Anneciğim ben değiştiririm, sen zahmet etme, niye yorulasın? Kızım bir in aşağı bakayım. Eyvah. Eyvah yakalanıyorum galiba. Ay, şu tarafa gideyim. Yo bu üstü kokmuyor ya. Ya bunun bir altında değişik bir koku var. Bu ne? Aman Allah'ım, bu yiyecek değil mi? Evet bu bir yiyecek. Polly gel bakayım buraya.
Bu ne kızım? Anneciğim, yiyecek galiba. Galibası ne? Bunun burada ne işi var? Geçen gün odamda yiyordum, unutmuşum. Ama anne ya, vallahi yiyemiyorum. Hiç midem almıyor. O yüzden saklamak zorunda kaldım. Kızım sakın bir daha böyle bir şey yapma. Açık açık anne ben yiyemeyeceğim de olsun bitsin. Buna ne gerek var? Gerçekten mi? Bir şey demeyecek misin? Hayır demem. Ay oh be, rahatladım. <laughs> Anne bunu kimseye söylemesen, aramızda sır olarak kalsa. Tamam kızım tamam. Tabii ki aramızda sır olarak kalır. Merak etme, hiç kimseyle paylaşmam. Ama bir daha böyle bir şey yapma. Tamam anneciğim, yapmam. Hadi bakalım sen de yatağını kapat. Tamam kapatıyorum. Oh be, bunu da atlattık. Kızım Polly ne yapıyorsun? Babacığım kitaplarımdan seçiyordum okumak için. Gel hadi içeride oku. Polly, bu kitaplarının burası biraz garip mi kokuyor? Yo babacığım, daha yeni oda parfümü sıktım, o kokuyordur. Hayır hayır, iğrenç bir şey kokuyor. Şuralardan geliyor. Evet kızım, şu dolabın içinden geliyor. Ben kaçtım arkadaşlar, bir daha yakalanıyorum. Evet evet, eminim koku şuradan bir yerden geliyor. Kızım bu ne? Kızım bu ne hal? Bu çürümüş bir şey mi? Aa, inanmıyorum, bu bir yiyecek değil mi? Ve de çürümüş. Buraya gel Polly. Polly neredesin, buraya gel. Baba ben yokum. Polly çabuk buraya gel. Ne demek yokum? Eyvah. Babacığım tamam, çok özür diliyorum. Hemen itiraf ediyorum ki ben yemediğim yiyecekleri sakladım. Kızım böyle şey olur mu? Odanı mikroplar basar. Böyle yenmeyen şeyler koyulur mu? Hepsi çürür, bozulur. Zamanla seni hasta eder. Yememekten daha çok hasta olursun. Evladım bak, hem yemiyorsun hem mikrop içinde yaşıyorsun. Gerçekten üzülüyorum. Kızım neden hiç yemek yemek istemiyorsun? Ya bilmiyorum ama hep sevmediğim şeyleri veriyorsunuz. Ne olur ben hep sevdiğim şeyleri yesem. Tamam tamam, peki bundan sonra ısrar etmeyeceğiz. Söz mü babacığım? Bir de hiç kimseye söylemeyeceğine de söz verir misin? Tamam tamam, aramızda sır. Hadi gel bakalım içeri. Tamam babacığım, geliyorum. Bugün akşam yemeğine ton balıklı salata yapayım diyorum. Hepiniz seversiniz, ne dersiniz? Ne? Ton balıklı salata mı? Anne bak bugünkü gibi olmasını Ay ne dedim ya? Size artık bir şey itiraf etmenin zamanı geldi. Anne baba, sizden daha fazla saklayamayacağım. Polly yiyeceğini dolabın içine saklamıştı.
Abi hani demeyecektin? Demek öyle. Sen de mi yemek buldun? Anne sen de mi buldun? Evet. Siz de mi yemek buldunuz? Ben de kitapların olduğu dolapta gördüm. Küflenmiş bir yemek duruyordu. İnanmıyorum. Ben de sadece bir kere oldu sandım. Ya lütfen hani hiçbirini söylemeyecektiniz. İşte üçü de ortaya çıktı. Yandım ben şimdi. Hayır, tombalaklı salata, hayır. Kızım bağırma saçma sapan. Tamam yemiyorsan yeme. Bir herkes gerçeği bilsin diye söyledim. Anladın mı şimdi hatanı? Tamam tamam yemesem de vallahi söz veriyorum. Bundan sonra hiçbir şekilde saklamayacağım. İyi hadi bakalım o zaman ben yemeği hazırlamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz sakın Polly gibi yapmayın. Güzel güzel annenizi babanızı üzmeden yemeklerinizin hepsini yiyin. Evet arkadaşlar, siz sakın benim gibi olmayın. Ben size bu mesajı vermeye çalıştım. Böyle yapmak hiç doğru bir şey değil. Hasta olursunuz vallahi. Hadi kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.